Hadi bakalım. Bir. Şansına güvenen var mı abi chatte? Apo ben şansıma güveniyorum kanka diyen varsa söylesin şimdi ya da yelebeten sussun abi. Cleaver'ları çalacağım bu arada. Cleaver'ları çalacağım. Bana S V atan arkadaşlar teşekkür ederim bu arada. Başladık abi. Bir bismillah dedik, başladık. Erken başlar yol alırız. Aha bir jevelimizi aldık direkt. İlk bir de bir golcü jevel. Şunu şuraya alayım. Şunu şuraya alayım. Şunu da şuraya alayım. Tamam. Tamam jevel aldık. Bir de boş draki ver bize. Güzel. Böyle hani iyi kaliteli bir boş draki de ver bize. Keyfimiz iyicene yerine gelsin dayı. Şu Magic Jevel geldi. Yani Magic Jevel bir tık daha şey oldu. Ulan kanka yüz yirmi bir x katılan var. altmış yedi x katılan var. altmış x, altmış altı x katılan var. Ben senin kadar özgüvenlisini görmedim. Kanka niye trade attın? Ha, Cleaver verdi. Cleaver'ları sonra alayım ya. Al, teşekkür ederim de. Bir soru varsa biriktiren Cleaver benim için. Ya sonradan alayım onları ben. Ee, güzel olur benim için de. Yani <laughs> sendeki özgüven bende yok kanka yani, anladın mı? Nasıl bir özgüvense bu. Güzelmiş. Biraz hızlı kırdıracağım ama. Eren'im hoş geldin. Demiştim sana. Abi çok iyi olur ya. Vallahi Cleaver biriktiriyoruz. Kapısından sana bir şey sordum. Yardımcı olursan sevinirim müsait olunca tabii. Şu an yardımcı olamam. Ee, şu an yayından sonra tabii ki yardımcı olabilirim. Ama e, bakarım mesajına mutlaka. Değerlendiririm yani. Ulaşabilirsiniz oradan. Sıkıntı yok. Bir katılımda aynı şans çıkıyor. Bence bir katılımda yüz katılım arasında hiçbir fark yok ya bu arada. Dediğin gibi. Yani bir katılımda da şans aynı yani. Ama bize şey lazım şu an. Birazcık daha böyle S T R, Dex, Chevel tarzı şeyler lazım. Güzeldi bak. Sirius her şey güzeldi amına koyayım. Sirius çok başka bir şeydi ya. Sirius da gerçekten de bir şeyleri yani yapınca keyif alıyorduk. Sirius'ta oynayan var mı chatte mesela Sirius'ta? Yani abi Sirius dönemi ne, nasıl bir Sirius'tu? Sirius nasıldı ya? Nasıl bir Sirius oldu? Ben anlamadım böyle. Hani onu efsanevi yapan şey neydi ya Sirius'ta? Sirius Sirius yapan şey neydi acaba? Çok merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Gerçekten de merak ediyorum yani. Kanka o Sirius'un üstüne yok. Sirius'u Sirius yapan neydi biliyor musunuz bence? Karakter. Sirius'u gerçekten Sirius'u yapan karakterdi yani bu adam. Yani Sirius'un karakteri gerçekten de Sirius Sirius yaptı. Sirius'u hype yaptı. Sirius'a bir şeyler kattı. Yani Sirius'ta mesela ben şunu gördüm. Gerçekten insanlar birbirlerine saygı gösteriyordu. Herkes de birbirini bir şekilde tanıyordu. Kocaman bir şey ülkeydi ama küçük bir köy gibi davranıyordu herkes.
Usko tarihinde öyle sanki. Abi savaşlı değil ya, ben e, Sirius'un savaşları tamam okey hype'tı ama ben Sirius savaşlarından ziyade Sirius'un e, nasıl diyeyim size e, diğer şeyleri iyiydi ya. Yani ortamı iyiydi, ortamı. Sirius, Sirius güzeldi. Oba! Baba sen döktürüyorsun bize kardeş. İki level gitti hadi bakalım, Dex level geldi. Evet, evet Dex demiştim ama. Abi Dex diyenler artı bir yazsın. S T R diyenler artı iki yazsın. Biz S T R'ciyiz abi. Şu an Dex bir sıfır önde. S T R'ciler belli olsun aga. Bak S T R'ciler ben, abi ben, S T R'ciler şöyle bir, bir, de, bir S T R de alsak. S T R yazsanıza, bir S T R yazar mısınız? S T R yazar mısınız chat? S T R yaz. Chat'ten S T R yaz abi. Evet. Kanka sen katıldın mı yardımlaşmaya? Sen yardımlaşmaya katıldın mı Elçin? Ben hatırlamıyorum lan. Katılmadın değil mi sen? Vermedin bir şey. Tam katılman eşiğinden döndün sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Aa Blood Reis'im hoş geldin. Nasılsın abi? İyisindir inşallah. Benim kaç oldu? Abi senin e, bu yardımlaşma hepsini kırdırıp en son e, geçmiş olsun kanka. Dursun bebeğim. E, hepsini yüz yirmi bir x katıldın sen abi. yüz yirmi bir x katıldın. Totalde iki yüz seksen üç katılım var. Bunların hepsi çıkanları bir havuzda biriktirip öyle veriyoruz. Aleykümselam, yeni gelen kardeşlerim hepsi hoş gelmiş. Sefalar getirdiniz. Ee, şu an abo ne oluyor lan? Oğlum iki sıfır lan. Ya Alev Allah Allah, bir, kaz bir şey yok inşallah, kalıcı bir sıkıntı yok. Baba yüz yirmi bir x katıldı adam. Dark Spy yüz yirmi bir x katıldı. Baba Dex'çiler, Dex'çiler kazanıyor ya. Abi Dex'çiler kazanıyor. Dex'çiler iyi gidiyor. iki sıfır. Bir S T R'ciler bir baskın kaldık. Bir, bir S T R Cevel almamız lazım şu an. S T R Cevel almamız lazım ki keyfi yerine gelsin olayın. Ben şöyle söyleyeyim. Peki şunu soracağım size. Nasip nasip Elçim, sıkıntı yok bebeğim. Her zaman. Ben aklımda kaldı, sordum. Yazmadım çünkü seni. Yazmadığım için sordum dedim. Hani sordum sen chatten, benim bir beyin öyle çalışıyor. Değişik kafalar. Hı. Evet. Knight Online'a Yeni server ne zaman gelir abi? Asıl sorumuz bu. Bu soruya cevap verebilecek bir Bobait var mı abi? Gelir diyenler artı bir, gelmez diyenler artı ikilerle ilgili yorum yapamam ben. Maalesef. Aa, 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 aa. Cevvel, bir cevvel daha. Oğlum S T R olman lazımdı senin. S T R olman lazımdı. Nankör. Neyse açıldı abi, açıldı. Droplar açıldı. iki yüz elli tanemiz var. Güzel açıldı. Güzel timingde açıldı. iki yüz elli taneden. Aleykümselam İzzet abi, hoş geldin. İtemleri ne yapayım abi? Basaram mı? Anlamadım abi. Takta vereceğiz. Yardımlaşma bu. Ya mesela boş drake atmadı. Mesela normalde dört beş tane boş drake atıyor minimum. Abi sıfır dört o boş drake ya. Böyle bir hani bunun drop rate'i çok dengesiz arkadaşlar. Aşırı dengesiz. iki tane Dex Jewel, iki tane Magic Jewel attı. Hellbreaker ve Dark Vein dropları da durdu farkındaysanız. Yani bir değişik bir döngüye giriyor bazen böyle. Bir, bir iki yüz taneden böyle gidiyor. Bilmiyorum abi, basacağım mı bilmiyorum. Benim değil droplar abi. Ee, çıkan arkadaşın ya, ben alakam yok. Ben sadece ve sadece eşlik ediyorum abi. Ee, abi kesenize bereket. Teşekkür ederim. Abi sinyal yapmıyor. Sinyal yapmazken sinyal yap nasıl baş başardım ama ben başardım işte. Beyler iki bir. Beyler iki bir. iki bir beyler. Tamam. Geldi. Geldi. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Sağ olun abi. Allah razı olsun. Destekleriniz için teşekkür ederim. Destek önemli abi. Yayıncıyı motive eder. Bakın küçük yayıncı kardeşlerimiz var. Yeni yayıncı arkadaşlarımız var. Destek verelim abi onlara da. Sahip çıkalım yani. <laughs> Sağ olsun dağ gibi iki tane sponsorum var. Biri H B Elit, diğeri Pindirim. Onlar da <clears throat> destekliyorlar beni. Yani S T R geldi ya. Mutluyuz S T R. Ama ben dedim açıldı dedim droplar yani. S T R geldi. Bir tane daha S T R ya da boş draki gelse. Şurada mesela boş draki çok gelecek diye hissediyorum. üç dört tane boş draki arka arkaya gelebilir bu arada. Arka arkaya gelen arka arkaya kutular değil de. İki çantada gelir belki. Eyvallah abi, teşekkür ederim, sağ olun. Allah razı olsun. Abi sizleri seviyorum. Sizlerle vakit geçirmek beni inanın motive ediyor. İnanın şu yaptığım iş, bakın bunun aba, bu abartı bir şey yani. <clears throat> sekiz yüz tane, bin beş yüz tane, dokuz yüz tane Ultra Box kırdığım yayınlar var. Yani ama neden yapıyorum bunları? Ha, bulunduğum serverda tüm P K'cı arkadaşlara, tüm Katniss cevelleri çöküyor. Ne hard, neye çökmüş? Hardness'a çöktü. Ya vallahi komik adam. Evet, koyalım. Evet, değerli droplarımızı buraya yerleştirelim. İnventörümüzde bunlar olsun. Diğerleri zaten kasada da var. Burada da var. İşte Enion Bow, Smite Hammer. Bunlar da burada dursun. Evet. Şunları da koyayım. Rengarenk olsun birazcık. Şurada altı tane yan drop almışız. altı yan drop bizi mahvetti. Ve değerli droplarımızı buraya koyduk.